Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün birbirinden kıymetli katılımcılarla iklim değişikliği ve enerji, net sıfır emisyon, yeşil dönüşüm, düşük karbona geçiş ve yerel yönetimlerin iklim kriziyle mücadelesini konuşacağız. COP yirmi altı ardından net sıfıra doğru temasıyla gerçekleştirilen İklim Değişikliği Zirvesi'nin ülkemizin iklim değişikliğiyle mücadelesine önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Bu önemli toplantıyı düzenleyen ve iş dünyasını bir araya getiren Dünya Gazetesi'ne ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün iklim değişikliğiyle mücadele artık tüm dünyanın en önemli gündem maddelerinden birisi olmuştur. Ülkemizde iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin en çok hissedildiği bölgelerden biri olan Akdeniz Havzası'nda yer alıyor. Bu bakımdan ülke olarak iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini azaltmak için topyekün bir seferberlik anlayışıyla çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. İklim Değişikliği Ulusal Eylem Planı ile beş yüz kırk bir eylem ve bu eylemlerden sorumlu kuruluşları belirledik. Ve ülkemizin yedi bölgesine dair bölgesel iklim değişikliği eylem planlarını hazırladık ve uygulamaya geçtik. Yine bu yıl Şubat ayında iklim değişikliğiyle mücadele çalışmalarımızın ve geleceğe dair atacağımız tüm adımların yer aldığı on dört maddelik iklim değişikliğiyle mücadele sonuç bildirgemizi milletimizle paylaştık. Yine Ekim ayında meclisimizin onayıyla taraf olduğumuz Paris İklim Anlaşması'yla ekonomik, çevresel ve sosyal dönüşümün başladığı yeni bir döneme girdik. Hemen akabinde Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı iki bin elli üç net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma devrimi hamleleriyle çalışmalarımızı hızlandırdık. Atılan tüm adımları iklim değişikliğiyle mücadelemizde önemli bir kilometre taşı, tarihi bir karar olarak görüyoruz. İklim değişikliğiyle mücadelemizi daha güçlü, daha kararlı bir şekilde yürütmek ve bunun için iklim değişikliği süreçlerimizi hızlandırabilmek adına İklim Değişikliği Başkanlığımızı kurduk. Yine bakanlık olarak iklim kanunu için temel ilke, sorumluluk ve eylemleri içeren kapsamlı bir iklim değişikliğiyle mücadele raporunu meclisimizin takdirine sunduk. Meclisimiz iklim kanunu kapsamında çalışmalarını yürütüyor.
İnşallah iki bin yirmi iki yılında çıkartılacak iklim kanunu ile ülkemiz bu konuda çok daha etkin ve kararlı bir mücadele ortaya koyacaktır. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefimiz doğrultusunda gerçekleştireceğimiz politika, strateji ve eylemleri belirlemek amacıyla İklim Değişikliği ve Uyum Koordinasyon Kurulu'nu yeniden yapılandırdık. Kurulumuz iklim değişikliğiyle mücadele politikalarının en üst düzeyde belirlendiği merci olarak bakanlıklarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin ve özel sektör temsilcilerimizin bir arada olduğu önemli bir koordinasyon görevini üstlenecek. Bu kurulumuzun katkılarıyla da Ocak iki bin yirmi ikide İklim Şurası düzenleyeceğiz. Bunun yanı sıra ulusal katkı beyanımızı güncelliyor. iki bin elli üç vizyonlu uzun dönemli strateji ve eylem planımızı hazırlıyoruz. Tabii ardından e, Avrupa Birliği tarafından enerji ve karbon yoğun ürünlere sınırda karbon vergisi biliyorsunuz uygulanacak. İşte bu noktada çok önemli bir çalışmamız da emisyon ticaret sisteminin hukuki altyapısını tamamlamaktır. Bu çalışmaların hepsini birbirini besleyecek şekilde eş zamanlı olarak yürütüyoruz. Diğer taraftan ürünlerin yaşam döngüsüne odaklanan ürün, tasarım, üretim ve tüketim süreçleri, atık yönetimi ve ikincil ham maddelerin kullanımını hedefleyen eylemleri içeren ulusal döngüsel ekonomi eylem planını hazırlıyoruz. Ayrıca karbon yoğun ürünlere yönelik getirilecek sınırda karbon vergileri gibi çeşitli düzenlemeler karşısında kalınabilecek riskleri ortadan kaldırarak sektörümüzü de bu anlamda desteklemiş olacağız. Böylece ülkemizin iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında enerji, ulaştırma, inşaat ve üretim sektörlerinde düşük karbonlu teknolojilere ve iş modellerine yatırım, finansman imkanlarını da daha da güçlendireceğiz. Bu anlamda imzaladığımız üç milyar yüz elli yedi milyon dolarlık mutabakat zaptı ile sağlanan finansman, enerji, tarım, ulaşım, çevre şehircilik gibi alanlar başta olmak üzere yeşil kalkınmamızı destekleyen tüm sektörlerde kullanılacak. Ayrıca yenilenebilir enerji yatırımlarımızla temiz ve yeşil teknolojilerin geliştirilmesi, üretimi yaygınlaştırılması hızlanacak. Bu yönde önemli bir istihdam kapısı açılacaktır. Biz Türkiye olarak yeşil dönüşüme maruz kalan ülke değil, etki eden, yöneten ülke hedefiyle hareket ediyoruz. Bu anlamda tüm kalkınma planlarımızı, uygulamalarımızı yeşil kalkınma devriminin gerçekleştirildiği yapısal dönüşümün rehberliğinde hazırlıyor ve yürütüyoruz. Bu anlayışla ülkemizin yenilenebilir enerji, yerli elektrikli araç, sıfır atık ve Temiz üretim noktasında var olan büyük potansiyelini yeşil kalkınma hamlemizle daha da yukarıya inşallah hep birlikte taşıyacağız. Kıymetli misafirler, hem iklim değişikliğiyle mücadelemizin hem de yeşil kalkınma hamlemizin en önemli adımlarından birisi olarak gördüğümüz otuz iki hedef ve seksen bir eylemden oluşan Yeşil Mutabakat Eylem Planımız Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile yayımlandı ve sektörlerimize yönelik etki ve ihtiyaç analizi çalışmalarında bu doğrultuda yapıyor olacağız. Avrupa Birliği'nin döngüsel ekonomi eylem planına adaptasyon sağlayacak bir döngüsel ekonomi eylem planını da uygulamaya koyacağız. Yeşil O S B ve Yeşil Endüstri Bölgesi Sertifikasyon Sistemi'nin hayata geçirilmesine yönelik teknik ve idari çalışmaları da bu yönde başlatmış olacağız. Hedefimiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla, organize sanayi bölgelerimizle, üniversitelerimizle, iş insanlarımızla tüm organize sanayi bölgelerini yeşil O S B'ye dönüştürmektir. Yeşil dönüşüm için gerekli teknolojik altyapıyı güçlendireceğiz ve sektörel Ar-Ge çalışmalarında bu doğrultuda destekleyeceğiz. Türkiye Çevre Etiketi Sistemi uygulamasını yaygınlaştıracağız. Sanayide yeşil ve döngüsel üretime, yine emisyon azaltımına katkı sağlayacak projelerde uluslararası finansman kaynaklarının ve İ P A fonlarının kullanımını destekleyeceğiz. Tüm bu çalışmalar göz önüne bulundurulduğunda sürdürülebilir ve yeşil yatırım ile finansmanın giderek önem kazandığını hepimiz görmekteyiz. Covid on dokuz salgının etkilerini göz önüne alındığında daha dayanıklı ve sürdürülebilir büyümeyi destekleyecek bir yatırım ve finansal sisteminin inşası da kaçınılmazdır. Biz de yeşil kalkınma hamlemizde yatırımlarımızın ve ekonomik faaliyetlerimizin çevreye uyumlu olmasını, iklim değişikliğiyle mücadele ve uyum araçlarına hizmet etmesini, yani sürdürülebilir olmasını sağlayacak adımlarımızı kararlılıkla atmaya devam edeceğiz. Doğa temelli çözümlere yeterli yatırımın yapılması, iklim değişikliğinin olumsuz sonuçlarının maliyetini azaltmaya, yeni iş imkanlarının oluşturulmasına, iklim değişikliğine karşı kentsel dirençliliğin artırılmasına da katkı sağlayacaktır. Bu anlayışla yeşil kalkınma hedefimiz çerçevesinde yapacağımız her yatırım yeni istihdam alanları oluşturacaktır. İnşallah milletimizle birlikte, iş dünyamızla birlikte Türkiye'yi yeşil kalkınmanın, yeşil endüstrinin öncü ülkesi yapacağız. Değerli dostlar, şunu özellikle ifade etmek isterim.
İş dünyamızın bir yılı aşkın süredir küresel ölçekteki salgından kaynaklanan durağanlığa rağmen güçlü ekonomimizin değerli bir parçası olmuş, sorumlu bir şekilde hareket etmiştir. Salgın tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hayatın her alanını etkisi altına almış ve olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Bu süreçte biz de gerek teşvik, gerekse kredi ve finansman destekleriyle iş dünyasının, ihracatımızın, esnafımızın ve sanayicimizin yanında olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de olmaya devam edeceğiz. Salgın sürecinde verdiğimiz tüm desteklerle önümüzdeki süreçte çok daha iyi bir konuma geleceğiz. Bu süreci hep birlikte daha da güçlenerek atacağımız adımlarla birlikte inancımız bu süreçte tamdır ve bu adımları kararlı bir şekilde atmaya devam edeceğiz. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, tarımdan sanayiye kadar her alanda Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımlarını hayata geçirdik. iki bin yirmi yılını bir nokta sekiz büyümeyle kapattık ve bu büyümeyle G yirmi ülkeleri arasında ikinci sırada yer aldık. Hamdolsun bu yılın üçüncü çeyreğinde de toplamda yüzde yedi nokta dört büyümüş olduk. Bu büyümeyle de G yirmili ülkeleri arasında ilk sırada yerimizi aldık. İnşallah iki bin yirmi bir yılın sonunda devlet, sanayici, iş dünyası dayanışmasıyla daha da büyüyeceğiz. Şu an ihracatta çok iyi konumdayız. Bugün geldiğimiz noktada ihracatımız, ithalatımızı karşılama oranında baktığınızda yüzde doksan seviyelerine yaklaşmış durumda. Covid on dokuza bağlı olarak tüm dünyada yaşanan ekonomik durgunluk her ne kadar ülkemizi etkilemiş olsa da Türk sanayisi, iş dünyası salgın dönemindeki performansıyla direncini ve gücünü bir kez daha ortaya koymuştur. Ben bu anlamda iş dünyamıza ve bizi şu anda izleyen tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum ve bu duygularla bir kez daha toplantımızın düzenlenmesinde emeği geçen Dünya Gazetesi'ne teşekkür ediyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.